Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Hoş geldiniz köyümüzün dağlarına. Keçi gütmeye, keçi sulamaya. Şöyle yeşilliklere, güzelliklere. Şş, girmez yana. Bak hemen atladı bak oradan. Şşt. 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 Şöyle akar akar sularına, çeşmelerine. Akar çeşmeler. İyi ki de geldiniz gönül dostlarım. Terapi gibi size mini minnacık bir video gönderiyorum. Ben çok mutlu oldum. Siz de çok mutlu olacaksınız.